Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bir klasik bir playlist yaptık her zamanki gibi. Bizim alışkanlığımız oldu bu rüya parçasıyla başlamak. Bilmiyorum hoşunuza gidiyor mu, böyle ruhlarımızı dinlendiriyor biz de çalarken. Evet. Bugün biraz ruhlarımızda özgür bir gezi yapacağız. Gezinti yapacağız. Bu gezinti sözsüz olacak ama sözlü kısımlar geldiğinde istiyoruz ki bu sözlü kısımları güzel bir koro oluşturalım ve sizler söyleyin. Malum ki biz enstrümantal müzik yapıyoruz. Aramızda çok güzel sesli arkadaşlarımız da var, yok değil. Belki ilerleyen dakikalarda birer şarkı söyleriz. Ben hariç. Bugün sahnemizde çok değerli benim sürekli birlikte çalıştığım arkadaşlarım var. Onlar gelmeyince, biri olmayınca sahnede bende bir kopukluk oluyor. Çünkü alışkanlığımız var birbirimize. Birbirimizin nerede nefes alacağını biliyoruz müzik yaparken. Sadece o değil, psikolojimiz de iyi oluyor birbirimizi gördüğümüz zaman. Devrim bazen gelmiyor tabii ki.
Çok fazla meşguliyetleri var. Çok da aranan bir isim. Emel Sayın'dan tutun da evet, devrime bu şarkı. Senden geldi. Peki, devrim var kanunda bugün aramızda. Gitarıyla harikalar yaratan bir isim var. Sesini pek duyamadık. Bugün mü söyleyecek? Bilmiyorum. Her konserde onu böyle söylemesi için bir şeyler yapıyoruz, ediyoruz ama söyletemedik. İnanın bana, konser başlamadan önce çok konuşuyor. Konser başlayınca sesini duymuyoruz. Ne oluyorsa yani aslında utangaçlığı da yoktur. Namı değer uzun diyor devrim kendisine şu anda. Gitarda Yücel Girgin var aramızda. Bas gitarın Orta Doğu ve Balkanlardan <laughs> sorumlu kişisi Mehmet Özen aramızda. Perküsyonda da geldiğinde gerçekten çok küçüktü. TRT'de program yapıyorduk. TRT 2, o zaman TRT Müzik kanalı yoktu. Bana dediler ki bu çocuğu niye getirdin? Küçük bu. Uykusu gelir dedi yönetmen. Bir de yasal olarak çıkartamayız bu programda, olmaz dedi. Dediler. O çocuk bugün Türkiye'nin en önemli perküsyonistlerinden bir tanesi. Gurur Nar. Evet. Çok az konuşacağım. Bol müzik yapacağız. Merak etmeyin. Sadece girişte bu kadar konuşmam gerekiyordu. İyi seyirler diliyorum. İyi ki bizimlesiniz. Hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz.